Üniversitesi Uygulama Bilimler Fakültesi Yönetim Bilişim Sistemleri Bölümünden Doktor Öğretim Üyesi Ahmet Esad Yurtsever. Yönetim Bilişim Sistemleri olarak kişi, kurum ve kuruluşların işletme ve de özellikle teknoloji alanındaki çalışmalarını yürütebilmesi, yönlendirebilmesi, yönetebilmesi, denetleyebilmesi, teknolojinin işletmelere entegrasyonu, sorunların giderilebilmesi ve bilişim teknolojileri aracılığıyla bilgi kaynağının oluşturulması gibi konulara çözüm üretmek amacıyla eğitim öğretim hayatımızı sürdürmekteyiz. Yönetim Bilişim Sistemleri bölümümüz bu amaçla 4 sene boyunca öğrencilerimize hem teknik hem de teorik dersleri vererek uygulamalı derslerle birlikte gerekli bilgi ve birikimi sağlamaktadır. Bölümümüz hem akademi hem de sektörden alanında uzman hocalarımızla birlikte modern laboratuvar ve sınıflarda eğitim vermektedir. Öğrencilerimizin derslerde görmüş olduğu konuları birebir fiziki ortamlarda gerçekleştirebilmeleri ve uygulayabilmeleri için zorunlu staj hareketliliğimiz de mevcuttur. Öğrencilerimiz başarılı bir şekilde mezun olabilmesi için zorunlu stajlarını tamamlamak zorundadır. Bununla birlikte öğrencilerimiz dilerlerse 4 sene boyunca eğitim öğretim hayatlarında çift anadal programı, Erasmus eğitim ve staj hareketliliği ve birçok öğrenci kulüpleri gibi etkinliklere katılım gösterebilirler. Ayrıca bölümümüzün sahip olduğu Uluslararası AKAS Akreditasyon Kalite Belgesi ile mezun olduktan sonra istedikleri ülkede diledikleri gibi diplomalarını geçerli saydırabilirler. Hepinizi gelişime bekliyoruz.